Geri döndü. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Sonra herkes gelmeye başlar. Aha, bir, bir kişi like attı. Teşekkürler. Kim var ki? Emrullah. <laughs> Hoş geldin Emo. Aha. Aleykümselam arkadaşlar. Yanımıza bir kişi daha gelebilecek var mı? Çok teşekkürler. Hemen üç like oldu. Kral geri döndü arkadaşlar. Normalde şarkı falan açacaktım ama şimdi e, normal Don Non Live'daydım, ben gelemem. Tamam. Gelebilecek birisi varsa bekleriz. Yakında yüzümü de göstereceğim.
Let's get this party started.
Hemen şuradan çıkalım bir, bir dakika. Hemen sohbeti kapattım. Oyn oynamaya devam edelim. Aa! Niye olmadı ya? Hemen şöyle dönelim. Arkadaşlar şimdi yeni klan, e, yeni klanımız var. Onu açacağız. Hepinizi bekliyoruz. Atın artık şunu ya. Hop. Kimler ne almış? Arkadaşlar kimse gelmiyor ya. Neyse sabah mı? Öğlenlere doğru. He ya. Kanki sen kimsin? Acaba şey mi? Hemen şöyle girelim.
Hemen şuraya geçeyim. Açacağım kanki. Ama büyük ihtimal yarın açarım ya. Çünkü bugün çok kişi yok ya. Çoğalırsak bayağı. Aynen. Sınav pek iyi geçmedi ama yine de. Of. Abi. Nereden dolayı oynayamıyoruz ki? Geri üç bin oluruz ya geri. Arkadaşlar sızdırmalar gelsin mi? Devam etsin mi? Sızdırmayı bildiğiniz gibi bırakmıştım. İsterseniz devam ettirebilirim. bir iki video bu kanala. Aç arkadaşlar. Tam çoğalmaya başladık. Şimdi hemen o hesaba geçip aç. Hangi intan yayın yapıyorsun? Kanki ya aslında iyi de şu an yayın artı şey yaptığım için biraz değişik oluyor. Şöyle. Arkadaşlar herkes bir like atabilir mi ya? Bir kişi mi kaldı kanka satayım?
Turbo time!
Yok kanka e, şey mi? Roblox mu? Herhalde Roblox'tu. E, klana gelelim. Ve arkadaşlar açıyorum. Sıfır yaptım. Açık yaptım. Aynen üç K'dan düştüm. Arkadaşlar hepinizi bekliyoruz. Hadi. Brawler Ege daha demin e, sizi seni dün şey yaptık ama şimdi gelebilirsin. Çünkü bugün klan açılıyordu. Hadi bakalım. Klanı açtık.
I'm a creature of the
Sen kimsin? Hoş geldiniz diye. Şöyle diyelim. Kaç kişi olduk? Oo, bayağı iyi iyi. Arkadaşlar hızlıca like atın ve abone olmayı unutmayın. Altın Mega Crow alsana. Alacağım kanki. Şu an ben ee, geri yani eski gücüme dönmeyi bekliyorum arkadaşlar. Bayağı abone kaybettim ya. Geri yükseleceğiz. Ondan sonra altın Mega Crow'u almayı düşünüyorum. Neden düştün? Kanki işte video falan atmadım ya ondan dolayı. Sen mi varsın ya? Aynen. Arkadaşlar bu arada Nono Live'a da gelebilirsiniz. Nono Live. elli yedi. Arkadaşlar orada da çekilişler yapmayı düşünüyoruz. Tamam. Arkadaşlar hadi hemen <coughs> Ben bir dostluk kurayım. Savaşı kurayım. Aga be, bir aralar burası hızlıca dolardı. Hemen şöyle şunları çağıralım. <coughs> Abi bu sesi alamasın ya. Aa, Ramazan da geldi. Hoş geldin Ramazan. Arkadaşlar hemen like atın. Ömer de geldi. İyi iyi toplanıyoruz. Arkadaşlar hemen klana gelin. Klanımızı açtık. Taarruz. Bil-, e, eskiler bilir. Taarruz'da bayağı ilerlemiştik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biraz sıkıntı olabilir, e, yayında. Çünkü şey var. Tamam. Hemen arkadaşlar like atın ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni, yeni oda kuracağım. Neden bıraktın ya? <coughs> Biz böyle bir yayına girelim. Hatta bolluk ve kıtlıkta oynayalım. Ben şöyle şuradan geleyim. Ee, <coughs> tamam güzel. Arkadaşlar herkes hazır versin diyecektim de. Kim çıktı? Tamam. Minik pizza çıkmış. Hadi arkadaşlar. Bu sefer küçük bir yayın olacak. Yarın şey yaptık mı öğle doğru arkadaşlar. Arkadaşlarımız gelmeye başlar. Şu anlık şöyle bir küçük çaplı bir yayın. on beş yirmi dakikalık.
Ah Deniz şey ah. Arkadaşlar klanımıza gelmeyi unutmayın. Hızlıca gelin. Hemen. Bu da bir duyuru videosu olsun. Bir on beş yirmi dakika olsun, sonra kapatacağım zaten. İzle diyelim. Bakalım. Poyraz burada. üç kişi, üç kişi kalmış. Deniz şey ortada geziyor. Brawler Ege orada. Aha Deniz şey aldı valla. Aldı Deniz şey aldı. Helal olsun. Bu sefer bir arka bahçemiz yok mu gençler? Dedik ve şöyle bıraktık arkadaşlar. Hemen arka bahçede ne oynanır? Arkadaşlar ben hemen buradan bir penimi alayım. <clears throat> Tamamdır. Ee, hadi bakalım. Çek bir arkadaşlar. Lan orada mıymış? Ve attık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Müthiş bir goldü. Vallahi müthiş. Hadi kardeş.
Ve aleykümselam. Elma Aga. Bu kim lan? Uzun zamandır şey yapmayınca. Elma Aga hoş geldin. Sen kimsin? Hemen buradan. Helal lan. Ege attı. Müthiş. Bak şimdi adını değiştirdi. Oo Hacker hoş geldin Hacker. Var ya bu kanal kapalı da lan. Of. Staffy sen misin Staffy? Staffy. Çünkü ama o da bırakmıştı. Yayıncılığı. Yani şeyi. Moderatörlüğü. Hadi aga hazır. Arkadaşlar bu arada e, Clash of Clans oynuyorum. İyi o. Sen? Tamamdır. Ne dostum lan? Onu çekecek baba. Poyo sen de Poyo. Poyo sen kurtarırsan kurt sen kurtarırsın bence. Benim takta vurması iyi aslında. Çok güzel vuruyor. Hemen al aldık hadi. Ege'yi oradan aldık mı? Deniz şeyi de şuradan hadi. Attılar ya. Aha.
Hadi ya. Hiç kazanamadım kanki. Hiç. Vallahi billahi hiç yani. Bilmem kimsin. Of ya. Brawler Ege ya. Orada önüme geçmeseydin. Kanki onlar onlar gitti. Hepsi gitti. Abi sen de mi oyundasın? Gel. Tamam. Hadi o zaman ikiye atarız şöyle. Kanki bilmiyorum. Hemen bitti. Sonra para kazanmam kapandı. Şu anda hiç umurumda değil ama. Hop. Bakalım. Haydi. Haydi. Kral iyi seçmiş ha. Hop. Hop. Hayır. Oğlum bizim Brawler Ege oynamıyor ki anasını satayım ya.
Carl is my name. Geology is my game.
Of. Bir de böyle yapalım. Hadi bakalım Ege. yirmi üç olmuş. Samsung. Hop hop hop. Ya şu Ege'ye bak ya. Bana gelince oynamıyor.
Carl is my name. Geology is my game.
İyi lan. Helal lan Poyo. Aferin lan.
Carl is my name. Geology is my game.
Helal lan. Hem de trick shot. Hoş geldiniz.
Carl is my name.
Aynen.
Geology is my game.
Kardeşim ben, ben daha kendimi alamıyorum. Sen, sana mı alacağım ya? <laughs> Oo Ufuk Reis sen gelir miydin ya? Hadi Poyo. Of yedik Poyo. Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan şeyi kapatıyorum. Konuşma yerine. Siz konu siz şey yapıyorsunuz ama ben göremiyorum arkadaşlar. Attılar ya. Kesin attılar ya. Bir dakika arkadaşlar. Hadi. Hop. İnternet gitti, internet gitti.
Ya oğlum. Çok, o da doğru kanki. Gelir misin demek ki gelmişsin. Bakalım ne oynayabiliriz? Ya da wow. Gençler ben yayını kapatıyorum. Öylesine bir yayın açmıştım. yirmi beş dakika, yirmi altı dakika oldu. Bakayım üç kişi, bir kişi daha geldi herhalde. Onunla da bir konuşalım. Kim gelmiş? Kanki gelirsen gel. Kendiniz bilirsiniz. T R D taarruz diye. Hangisini alsam? Bunu alayım. Gel kanki al. Vay. İsteğimizi yollayak. Gelmezsin ki oğlum ya. Klana bak. Değiştir. Tamam. Hadi bakayım gelin. Bir dakika arkadaşlar. Gitme yayın ya. Hadi bakalım ya. Başlayalım. Arkadaşlar yayını kapatacaktım ama birkaç kişi daha gelmiş. Arkadaşlar klanın orada şeyleri tam diyecek. Ee, arkadaşlar şey yapacağım ya. Şuraya geçeceğim. Helal lan Poyo.
I'm a cool cat.
Oynamadım ya Poyo. Müthiş. Hemen şöyle devam edelim. Olmuyor internetten dolayı. Şey oluyor. Bilmiyorum ki kanki.
Neyse şimdi yayını kapatacağım. Sonra büyük ihtimal yarın düzelir. Atar geliyor ya. İnternette sıkıntı var. Ama baksana çok geç gidiyor. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Çünkü internet bayağı kötü şu an. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.